Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün size beş dakika içerisinde hemen nasıl börek yapılır onu göstermek istiyorum. <laughs> Ee, benim çok kahvaltıda çok hızlı bir şekilde yaptığım beş dakikada şipşak bir börektir bu. Öncelikle burada yufkam, burada market yufkam. Burada benim Antep peynirim var. Aynı zamanda Çerkez peyniri var. Suyum var. İşte e, ve e, tavam var. Hemen işlemi nasıl yapacağım? Öncelikle e, zeminim burada zaten. Şu zemini şöyle kaldırıyorum. Yine bakın üç parmak. Bu sefer üç parmak kaldırdık. Hemen peynirimi serpeliyorum. Şöyle. Ellerimi yıkadım burada söyleyeyim. Arkadan çocuklarımın <laughs> çizgi film sesleri geliyor. Hemen Çerkez peynirlerimi de şöyle diziyorum. Hemen şöyle yıldız şeklinde her tarafa yaydım. Şimdi hemen şöyle şu parmağımı ıslatayım. Şöyle hemen. Hemen ıslattım. Şunu katladım ki e, böreği ters çevirdiğimizde içindeki kıvam dökülmesin. Çok pratik. Hemen beş dakikada yapabileceğiniz şipşak bir börek. Hemen bunu buratıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum tabii. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve böreğimiz hazır. Biraz daha şöyle ıslatalım. Şöyle. Tamam anneciğim. Hazır. Şöyle şuraya alayım size sayın kameraman. Bu arada tavamın altına yaktım, ısındı. Efendim anneciğim. Efendim anneciğim. Tamam anneciğim. Şu an hemen yağımı da koyuyorum. Bunu katı yağ kullandım arkadaşlar. Tereyağı kullanmadım. Evet, şu anda e, katı yağ kullanıyoruz. Dediğim gibi, demin de söylediğim gibi tereyağı kullanmıyoruz. Neden? Çünkü tereyağı ısıda e, çok fazla yanıyor. Hemen biraz daha koyayım. Şöyle daha hızlı bir şekilde. Hemen altını da açıyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Böreğimi koyuyorum. Hani e, tadı çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Altını açtım. Tereyağı olmadığı için altını açabilirim bunun. Katmeri pişirirken tereyağı da özellikle e, altını ısıyı çok az, az vermiştik. Tabii pişme süresi on beş dakika almıştı. O yönden burada hemen beş dakikada. Hatta arka taraf oldu değil mi? Şöyle kaldırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan da hemen takviye yapıyorum. Evet.
Şu anda kaldırıyorum ki yağ altına girsin. Şöyle altına girsin yağımız. Evet. Bu arada <laughs> sayın kameramanımın e, yardımlarından dolayı çok teşekkür ederim. <laughs> Hemen yetiş, çekim yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorum. Sağ olsun hiç yok demiyor. <laughs> Tamam diyor. <laughs> Bazen aç karnına bir çekim yapıyoruz söyleyeyim. <laughs> Normalde benim eşim çok açlığa dayanan bir insan değildir. <laughs> Annesi abisi çok iyi bilir ama işte iş olunca iş aşkı başka bir şey. Eşim benim görev adamıdır. Onu da bu sefer <laughs> ihmal etmek istemiyorum videoda özellikle. Bu sadece videomu sana ayırdım. <laughs> Volkan'cığım. <laughs> Çok teşekkür ederim bana yardımlarından dolayı. Yetiş Volkan! Çabuk kamerayı çekeceğiz, kamerayı hazırla diyorum. <laughs> Tabii arkamda Caner ve Kaan'ın sesleri. Rabbim herkesin yuvasında huzur, mutluluk daim etsin. Rabbim dirliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi Türk milleti olarak bozmasın. Allah'ım bu Türk bayrağı altında yaşayan cümle Muhammed ümmet evlatlarının da e, bu koronavirüsünden Rabbim inşallah koruyup kollasın, bizleri gözetsin. Koronavirüsün inşallah aşısı tez zamanda bulunur. Zor ve sıkıntılı günler yaşıyoruz gerçekten. İnşallah bu günlerimizi atlatacağız el birliğiyle, birlik beraberlik içerisinde. Evde kalarak böyle börek, pasta, çörek yiyerek, yemek yaparak, eğlence yaparak çocuklarımızdan böyle. Ha, tabii koronavirüs bittikten sonra herkes kapıdan çıkıyormuş ki. <laughs> Şöyle bidon gibi şöyle bir sağa bir sola sallanıyormuşuz falan. <laughs> Annem diyor ki ya diyorsun o yemekleri katmerle yapıyorsun ama diyor dikkat et bak kızım kilo alacaksın diyor bana. Kayınvalidem de eşime diyor ki bak oğlum diyor yani diyor oğlum diyor dikkatli ye diyor. Kayınvalidem de eşim aynı şekilde. Bak oğlum diyor çok diyor böyle çörek yiyorsunuz diyor. Dikkat et oğlum diyor. Ama işte ne yapalım? Biz de bugünlerimizi böyle atacağız inşallah. Bakın nar gibi kızardı böreklerimiz. Bu beş dakikada benim yapmış olduğum börektir. Şipşak böreğimdir benim bu. Hatta eşime börek yapacağım dediğim zaman o bilir hemen ha beş dakika değil mi ya der. Ben beklerim bir şey olmaz der. Hakikaten beş dakikada pişti. Bakın altını da iyice açtım. Gerçekten içinde şu anda bunun e, Çerkez peyniri eridi. Ve Antep peynirinden Çerkez peyniri birleşince hmm, mükemmel bir tat. Mükemmel. Tamam. Şu anda böreğimiz hazır. Hemen hemen. Ben biraz daha kızartmak istiyorum. Ben biraz kızarmış seviyorum. Çocuklar da eşim böyle seviyor. Oh mis gibi. Bakın Çerkez peynirim şuradan çıktı aradan. Görüyor musunuz? Şunun güzelliğine bak.
Gerçekten mükemmel oldu. Önünü arkaları rahatlıkla çevirebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Korkmayın. Yani içi açılmaz çünkü biz içini çok güzel katladık. Evet. Bu arada aspiratörü <laughs> açmıyorum çünkü ses olmasın diye ama biraz duman oldu burası. Haliyle. Evet, böreğimiz hazır. Altta pişti iyice. Üstte hazır. Altını kapatıyorum ve hemen tabağa gidiyoruz. Evet, böreğimiz hazır. Şimdi ben bunu hemen kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle. Bakın hışır hışır ediyor. Bakın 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 bakın, görüyor musunuz? Arasındaki Çerkez peynirinin şu güzelliğine. Şimdi hemen şunu da şöyle yapalım. Evet. Kapanışı oğlum Caner yapacak. Caner'ciğim, anneciğim gel buraya. Caner'ciğim, böreğimiz hazır. Cansu'nun dünyasından ve Caner'in dünyasından.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve ihmal etmeyelim. Böreğimiz de ne güzel pişti. Kamerayı kapatacağız. Ben bunu afiyetle yiyeceğim. Görüşürüz.
Evet canım Türkiye'm. Bu arada e, hemen börekler piştikten sonra hemen yumurta, sucuklu yumurtaya geçtim. <laughs> Bunu da böyle yaptım. Eşime de dedim bir hemen e, şey yapalım. E, çekelim dedim. E, eşim de hemen ışığı da yaktım bu arada daha güzel gözüksün diye. Böyle mini bir kahvaltı hazırladık arkadaşlar. E, afiyetle yemek istiyoruz. Size de e, hayırlı pazarlar diliyorum. Güzel bir kahvaltı, güzel bir gün. E, herkes evde <laughs> hapis kaldık ama bugünler de geçecek inşallah. Sizi çok seviyorum. Bu arada videomu izlerken lütfen maşallah barakallah subhanallah demeyi ihmal etmeyelim. Herkes e, güzel günler geçirsin istiyorum. Ben de güzel bir şey kahvaltı hazırladım ve gerçekten emekle yapıyoruz biz bunları. Caner, Volkan, ben <laughs> ve bizim arkamızdan ses ve kayıt da geçen Kaan. Dörtlü kardeş olarak çalışıyoruz. Tabii e, her şey e, göründüğü gibi değil. Biz de tabii zorlandığımız günler oluyor. Lütfen e, maşallah, barakallah, subhanallah demeyi unutmayalım. Bize de kırk bir kere maşallah. Hayırlı günler, hayırlı kahvaltılar diliyorum ve afiyetle görüşmek üzere. <laughs>